Duyamadım. Esenyurt yabancı adres kaydına kapalı mı dedin? Evet, kapalı. Ancak bazı istisnalar olduğunu biliyor muydun? Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bulunan sekiz ilçe daha adres kaydına kapatılmıştı. Bunlar Küçükçekmece, Başakşehir, Bağcılar, Avcılar, Bahçelievler, Sultangazi, Esenler ve Zeytinburnu. Eskiden kapatılmış olan Esenyurt ve Fatih artık bu ilçelerde adres kaydı yapamayacak yabancılar. Evet, bu semtlerde yeni bir yabancı kaydı yapılmayacaktır. Ancak bazı istisnalar var. Bu istisnaları gel birlikte ele alalım. Üniversite öğrencisi olan yabancılar. Kapalı olan semtlerde üniversite eğitimi alıyorsan adres kaydı yapabileceksin. Başka bir deyişle bu semtlerde yer alan üniversite kazanan yabancı öğrenciler kapalı olan semtlerde adres kaydı yapabilir. Öte yandan bu semtlerde yatırımcı olarak ev alan yabancılar adres kaydını yapabilir. Ayrıca hatta en önemlisi aile bütünlüğü açısından aile üyeleri kapalı olan adrese kayıt yapabilir. Ve son olarak sağlık ve özel nedenler gibi durumlar istisna kapsamında değerlendirilebilir. İstanbul'da bulunan on ilçeden herhangi birinde kayıtlıysan ve sen de bu durumlardan herhangi birini taşıyorsan bu istisnalardan faydalanarak adres kaydı yapabileceğini unutma sakın. Bu bilgiyi kaydet, tüm sevdiklerinle ve WhatsApp grubundaki arkadaşlarınla paylaş. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutma sakın.